Bu yapılan bu yasaklamalara karşı bizler de Dersim'in demokratik kitle örgütleriyle birlikte burada onların bir sahnesinin olduğunu göstermek adına, onların onlarla dayanışmayı büyütmek adına bir çağrımız olacak. Biz biliyoruz yirmincisini yapmış olduğumuz bu festivalin yıllardan beri özellikle sanat emekçileri, akademisyenler, Dersim dostlarını dayanışma içerisinde bu dayanışmayı bugüne kadar büyüterek geldiler. Tam da bu, bu zamanda Dersimler e, bu süreç içerisinde bütün baskıları, e, özellikle konserleri iptal edilenleri bir evinin olduğunu, onlarla dayanışmayı büyüteceğini göstermek adına da önümüzdeki süreçte, yani e, Temmuz'un yirmi birinden başlayan e, festivalimize burada e, konserleri iptal edilen dostlarımızı, e, yoldaşlarımızı, sanat emekçilerini bizler de burada bir çağrı yapmak istiyoruz.
Biz Munzur Kültür ve Doğa Festivali bileşenleri olarak Anadolu'daki Mezopotamya kültürel çeşitliliği, çok dilliliği yaşatılması gereken bir zenginlik olarak görüyoruz. Bu anlayıştan ötürü son günlerde sanata ve sanatçılara yönelik artan yasaklamalara karşı bir çağrıda bulunarak konserleri yasaklanan tüm sanatçı dostlarımızı yirmincisini düzenleyeceğimiz Munzur, Munzur Kültür ve Doğa Festivali'nde ağırlamak, Dersim halkı ve dostları ile buluşturmak istiyoruz. Hatırlatmak isteriz. Munzur Kültür ve Doğa Festivalimizin birincisi yasaklanmıştı. O dönem birçok sanatçı ve aydın dostumuz yasağı tanımayarak Dersim halkıyla dayanışma içinde yan yana, omuz omuza durmak için buraya gelmişlerdi. Şimdi de sanata ve sanatçıya karşı geliştirilen bu yasaklara karşı sesimizi büyütmek, türkülerimizi hep bir, bir ağızdan daha güçlü söylemek için kendilerini festivalimize biz davet ediyoruz.